Merhaba arkadaşlar, Down Under TV Avustralya'nın en kötü kanalına hoş geldiniz. Yanımda Altuğ var. Son kez daha önce 3 video mu yapmıştık?
6, 16, 26, evet.
Evet, Altuğ ile 6, Altuğ ile 16, 26 hafta videoları yaptık. Altuğ yarın Avustralya'dan ayrılıyor. Avustralya'dan ayrılmak diyelim bu videoya o zaman.
Evet.
Konuşalım. Ah siktir.
<laughs> Tepki çok iyi. Şu 7-Eleven'a girelim. Hiç uğraşma. Ver onu bana. Direkt ver onu.
Tamam. Niye böyle oldu lan?
Kat atmışsın gibi düşünebilirsin onu.
Şu iğrençliği yapacağım. Yarın dönüyorsun. 31 Temmuz'da dönüyorsun. 10 ay olmadan.
Evet.
Bence biraz erken oldu yani. Gidişin erken oldu diyorum. Ne diyorsun? Ondan başlayalım.
Ya ben hala söylüyorum, bu kişisel tercih. Hani burada devam eden arkadaşlarım da var. Herkes kendi istediği gibi değerlendiriyor. Bence de biraz erken. Ama yani daha da fazla uzatmanın manası yok. Hani artık hani sen de biliyorsun, rutine bağlıyor belli bir yerden sonra. Daha uzun kalmam beni bir yerden cezbetmiyor.
Evet.
Tamam gezmek çok güzel ama şöyle bir şey yapamıyoruz. Karavanı kiralayalım 2 hafta hadi gezelim Avustralya'yı. Bu sadece atıyorum belli bir kısmı bu arada.
Avustralya'ya yaşayamıyoruz diyorsun.
Tabii canım, yani Avrupa gibi bir yer değil ki. Avrupa'nın kendisinden daha büyük bir ülke. Şimdi sen keşfetmek istediğin zaman müthiş zamana ihtiyacın var. Çok güzel ülke, okey. İşte insanlar çıplak ayakla geziyor. İşte çok rahatlar, muhabbetler çok güzel, doğal çok güzel, evet ama hani belli bir yerden sonra tamam yani bir yılda geçse, 3 yılda geçse aynı şekilde. Yani.
İlk videodaki heyecanını hatırlıyorum ama.
O zaman ihtimallerin heyecanı var.
Güzeldi.
Tabii canım, yani asla şey yap.
Mesela şey demiştim, ben burada kalırım. Bu ülkede kalırım.
Kalmak istiyorsun. Sen de biliyorsun yani, bundan önce konuştuk.
Evet.
Vatandaşıysan süper bir ülke.
Evet.
Değilsen değer mi? Herkesin kendi takdiri. Bana sorarsanız bence de benim açımdan, benim kariyerimde, benim hayat çizgimde o kadar da değil.
Evet.
Alakalı. Ben bunu daha önce de söyledim. İsteyen kalmak için zaman, çaba, maddiyat işte ne gerekiyorsa sarf eder. İstemeyen yapmaz. Bu tamamen isteğe dayalı bir.
Merak ettiğim şey şu. Düşünceni değiştiren şey neydi?
Şimdi Avustralya'nın bir gerçekliği var. Öyle kendi başıma 1+1 bir evde yaşayayım dediğin zaman maliyeti sen benden daha iyi biliyorsun. Çok çok yüksek yani.
Evet.
Hele böyle düzgün bir eski olmayan bir evde, merkeze yakın olan bir evde bunlar çok yüksek açıyor Avustralya'da bizim gibi Türkiye'den gelen çoğu kişi için. Şimdi ben ondan daha uygun fiyata demeyeyim ama aşağı yukarı aynı fiyata Türkiye'de hem kariyerimi geliştirip hem istediğim şartlarda, istediğim kalitede bir hayat elde edebiliyorsam tam buradaki keyifli vakitler için teraziye koyduğun zaman diyorsun ki ya hazır tekliflerimi almışım, işte belli bir kariyer yolu çizmişim. Tamam artık hani güzel bir maceraydı diyorsun. Benim böyle bir seçeneğim olmasaydı ben yine aynı azimle, aynı istekle ilerlerdim burada. Ha bu dediğim gibi kişinin kendi tercihi ve ihtimalleriyle alakalı. Daha önce de konuştuk, dedik yani Grilikler ülkesi.
Evet.
Bir şekilde her şekilde yolunu bulabilirsin. İş olarak olur, başka şekilde olur. Bu sana bağlı. Kafanda bitirmeyle alakalı, belki buraya çok odaklanmanla alakalı, belki şansla alakalı.
Buraya gelmeden önce öngörmediğin bazı şeyler oluyor. Yani tek başıma bir evde kalayım desen ya neredeyse imkansız gibi.
Şu anda paylaşımlı evde kalmak güzel. Bir sürü farklı ülkeden arkadaşlarım var. Her şey güzel. Ki benim evim biliyorsun manzarası falan da çok güzel.
Evet.
Ama mesela bu nereye kadar devam edecek? Düzenli bir iş bulsanız bile, hani mühendis maaşı alsanız bile bu belli bir yerde yetmeyecek yani. Ya da belli standartları yakalamak için aynı zamanda siz buranın vatandaşı olmadığınız için bu ekstra bir masraf demek.
Hmm.
Yani vizesi olsun, evrak işleri bile yani vesaire vesaire.
Evet.
Yani öngöremediğim olaylar. Mesela ben Türkiye'yi aslında dedim ki tamam ben Avustralya'dayım. Kolay iş imkanı yakalarım ama şöyle bir durum var. Makine mühendisi için daha önce de konuştuk. Böyle bir imkan çok kısıtlı. Ya aslında kısıtlı değil ama işte eyalet değiştirmeniz lazım. Regional area'da takılmanız lazım. Eğitim almanız lazım. Bunlar kabul edilebilir. Ama ben mesela Türkiye'de şey beklemiyorum. Hani aradığım işler ya da istediğim iş pozisyonları yani ne hikmetse buraya gelince gerçekleşmeye başladı.
Türkiye'deki.
Evet yani Türkiye'deki gelişmeler. Zaten ben bu gelişmeleri yakalasaydım daha önce de söyledim. Benim İngilizce öğrenmek gibi bir derdim yoktu. Dedim ki Avustralya'ya geliriz, bakarız, beğenirsek kalırız, okey.
Evet.
Beğendim mi? Beğendim. Kalmak istedim mi? Evet. Değer mi skalasına geldiğin zaman bence değmez. Çünkü Türkiye'de daha iyi şartlar beklediğini biliyorum şu anda benim.
Hmm. Yani Türkiye'den gelen o teklifler de aklını çeldi diyebilir miyiz? Yani sen orada
Tabii ben normalde Nisan ayında gitmeyi planlıyordum. Mesela bana müsaade edildi. Ben dedim ki tamam bari hani en azından Avustralya'nın tadını çıkarayım.
başlayacağın bir iş var ve sen Avustralya riskine girmek istemedin daha fazla.
Ya benim yani öyle. Ya Avustralya bir risk değil yani. Yani ülkeye dair negatif bir şey yok.
Hı.
Tek zorluğu işte vatandaşlık, oturum, çalışma izinleri, işte kariyerinize bağlı olarak iş tercihleri. Bunlar dünyanın her yerinde var. Yani bunları her yerden duyuyoruz. Onu demeye getiriyorum. Ben bu zorluğa katlanırım ya da işte bana bu zorluk değil ya da ben deneyeceğim, kararlıyım diyorsanız devam edebilirsiniz.
Hı. Evet.
Hani ben ne ülkeyi kötülemek istiyorum, ne Türkiye'yi kötülüyorum, ne Avustralya'yı kötülüyorum. Ya zaten her şey risk ki. Ülke değiştirmek de risk, geri dönmek de risk.
Evet.
Türkiye'de bir şey denemek de risk, hiç ayrılmamak da bir risk.
Hmm. Türkiye'yi kafadan tamamen silip gelmeyle Türkiye'de bazı ihtimallerin, bazı seçeneklerin olarak gelmek farklı gerçekten. Senin durumundaki birçok insan, ben de mesela senin durumundayken Uber yaparım, bir şekilde kendimi idame ettiririm, para biriktiririm falan devam ederim. Ama sen de Yine dönebilirsin ama uzatırsın, ne bileyim, biraz daha Avustralya'da seçeneklerine bakarsın.
Ben ona inanmıyorum Ama işte şimdi Avustralya'yı hani nasıl diyeyim, seçeneklerine bakmak için o zaman bu sefer yaratmış olduğun ihtimalleri, Türkiye'de yaratmış olduğun ihtimal ve yolları kapatmak gerekebilir.
İşte o daha yeni bahsettiğim şey. Türkiye'yi tamamen gözünden çıkarmış birisi için farklı oluyor işte.
O zaman çok farklı olurdu her şey.
Mesela senin şu anda aklında Türkiye.
O zaman ben şu anda Perth'te olurdum mesela.
Evet işte yani benim demek istediğim o aradaki fark bu.
Draft person olarak Perth'te olurdum.
Sen Türkiye'deki ihtimallerin, seçeneklerin gözden çıkardığın seçenekler değil.
E tabii ki.
Hala hala devam eden yani düşündüğün şeyler. O yüzden tabii fark ediyor.
E tabii canım.
Yani Türkiye'ye dönmek istemeyen birisi mesela Uber yaparak devam ediyor mesela Uber'ine devam ediyor bilmem işte.
Edebilir ama bu sefer de Avustralya'daki yaşadığı hayat sence çok mu kaliteli oluyor?
Ya hayır işte tabii canım kaliteli olmayabilir. Kalitesini demiyorum.
Yani ben kalite mantığı şöyle, yanlış anlaşılmasın. Yani ben tanıdığım insanlar var, günde 12 saatten fazla Uber, işte başka uygulamalar çalışanlar, aynı zamanda işte kebap shoplarda ya da başka firmalarda çalışan insanlar var. Neden? Sırf Avustralya rüyasını gerçekleştirmek için. Bu sefer mesela anı yaşayamıyorsun. Yani mesela fitness yapmak istiyorsun, işte spora gitmek istiyorsun, koşu kulüplerine katılmak istiyorsun. Düşünsene günde 12 saat çalışan birisi 7 gün ya da 10 saat çalışsın, hiç fark etmez.
Hmm.
Bunların hangi birine yetişebilir?
Ya işte o adamın kafasında şey oluyor. Yani uzakta bir hayal oluyor ve diyor ki ben çalışacağım. Bu zorluklara göğüs gereceğim. İşte 12 saatte çalışacağım.
O zaman Türkiye'den ne farkı kaldı şikayet ettikleri Türkiye'den?
Ama işte diyorum ya adamın yani o adamın yani sadece örnek veriyorum yani. O adamın gözünde bir şey var yani Avustralya ile ilgili bir hayal var. Onun için işte göze alıyor. Aslında Türkiye'de yapmayacağım şeyleri burada yaparım kafasına giriyor. Ama sende o olmadı.
Ya bu da işte kişiye bağlı ya. Ya tabii ki mesela arabam bozulduğunda, maddi zorlandığımda ben de işte hem çiçekçide çalışıp hem mecbur Uber yapmak zorunda kaldım. Bunları yaptım. Yeri geldi 7 gün, haftanın 7 günü çalıştığım zamanlar oldu. Her zaman güllük gülistanlık değil bu. Böyle gerçekler de var yani. Sonuçta hiç bilmediğin bir ülkedesin. Çok az tanıdığın kişi var.
Evet.
Yani başka sorunlarla mücadele ediyorsun.
Doğru.
Ya bunlar tabii ki göze alınacak bu şey değil yani. Hayal satmaya gerek yok. Ülkeye geldiniz, iş imkanları müthiş. Hemen işi buldunuz. İşte bir yandan da para. Ya bu artık gerçekçi gelmiyor bana.
Hmm. Evet evet.
Yani YouTube videoları mesela, şuna çok dikkat edin. Ben izlediğim, buraya gelmeden önce izledim. Mesela hangi vizeyle gelmişler? Ya da o adamın başlangıç şartları nelermiş? İşte kimisi geliyor 3 araba satın alıyor ve bunları kiraya veriyor. Ben bunu hallederim diyor işte. Ya bir sürü seçenek var. Seçenekleri, yani başlangıç şartlarını iyi değerlendirmek, İhtimalleri iyi değerlendirmek, kafanızda planı iyi oturtturmak lazım. Bu planları da göçmenlik avukatlarıyla görüşmelerinde büyük fayda var.
Danışman. Hı.
Yani en net bilgi onlarda. Yani direkt CV'ne bakarak, işte sigorta gün sayına bakarak, dil seviyene bakarak hani bunları söylediğin zaman diyor ki ihtimallerin bunlar.
Evet evet.
Sen de bunları araştırıp "Aa, bu bana uyuyor ya da uymuyor" diyerek bunu tercih edebilirsin. Bana soracak olsanız maden mühendisiyseniz, inşaat mühendisiyseniz ve yaşlı bakımı burada biliyorsun çok önemli.
Hı.
Bu sektördekiler başka bir ülkeye gitmek istiyorum diyorsa bence Avustralya çok iyi bir tercih.
Ha, hemşire mesela değil mi?
Yani ama makine mühendisi sen de öylesin. Herkes biliyor. Yani bunu çok tekrarladık. Ben mesela tavsiye etmiyorum. Yani draft person okurum, Perth'e yerleşirim diyorsanız o da çok kısa bir yol. Normaldeki atıyorum 7-8 yıl sürecek olan süreci belki çok daha kısa, yarı yarıya azaltıyor yani.
Evet. Bazen kanalda yazıyorlar işte. Yani bir meslek sahibi bir arkadaş mesela elektrik teknisyeni ya da işte marangoz falan.
Hı hı. Onlar burada mesela iyi iş yapacaklar.
Mesela onlar daha avantajlı.
Tabii tabii.
Sen dedin ya işte makine mühendisi. Yani bir mühendis olarak geldiğin zaman kariyerinde bir düşüşü göze alman gerekiyor. Ne diyor?
Şey, draft person bence düşüş değil. Sadece farklı bir sektöre geçiş. İnşaatla daha alakalı olan bir sektöre geçiş.
Evet.
Ben buraya gelirken şimdi dünyanın genelinde şöyle bir sıkıntı var. Mavi yaka açığı çok fazla. Sen de biliyorsun. Dünyanın her yerinde böyle.
Evet, evet.
Şimdi benim mesleğe girişim makine mühendisliğinden önce ben tornacılık yaptığım için İstanbul'da CNC torna. Ben dedim ki biraz bile üretim olsa ilk gelirkenki planımı söylüyorum.
Evet.
Torna ya çok iyi şey ödeyecekler. Maaş biliyorum dünya çapında böyle.
Evet.
Bu şekilde devam ederim ki ben mesela Perth'e taşınma planlarım vardı. Dedim tamam Perth'te hatta teklif aldım torna, CNC torna operatörü olarak. Tamam dedim. Bir yandan da Perth'te draft person okurum. Oradan ilerlerim diye düşünüyordum. Şimdi ben bunları konuşurken belli olaylar geçti. Belli ihtimaller ortaya çıkmaya başladı. Belli ihtimaller daha da ilerlemeye başladı. Hani diyorsun ki evet Türkiye'de bu yöntem neredeyse aşağı yukarı Avustralya ile aynı matematiğe geliyor. Hatta daha rahat işte bu ev meselesi mesela daha rahat olacağını biliyorsun. Bunları göze alarak devam ettim. Ben tekrar tekrar her zaman üç teker gördün mü? Genelde ama burada arkadaşlarım gördüğüm kadarıyla ya gelelim bir görürüz. İşte 6 ayda dil hallederiz. Ben 1,5 yıldır burada olan arkadaşımın hala iyi bir İngilizcesi olmadığına eminim. IELTS'e girmesi gerekecek tekrar uzatması gerekirse. Seçenekleri azaldı çünkü.
Evet.
Gelip bakanların genelde hüsrana uğradığını görüyorum.
Yani geliriz, kervan yolda düzülür mantığıyla.
Avustralya öyle bir ülke değil. Belki Almanya olabilir bilmiyorum. Tecrübe etmedim ama Avustralya bence öyle bir ülke değil. Ha, zamanınız boldur.
Kesinlikle.
Dersiniz ki ben deneme yanılma yapacağım. Macerayı seviyorum ya da bunu bir macera olarak görüyorum.
Evet. Bir de yaş da önemli değil mi? Yani kaç yaşında geldiğinde. Sen dedin ya.
Ya bu da yine karakterle alakalı ki bana göre mesela 28 artık, ben 28 yaşındayım. 28 artık hani böyle ya A ya B olsun işte, ya Avustralya olsun ya Türkiye olsun diyelim öyle seçenekler. Hangisi olacaksa ona yoğunlaştığım bir yaş. Ama atıyorum senin yaşına baktığım zaman ya da daha genç arkadaşlara baktığım zaman belki onlar farklı. Belki adam diyecek ki atıyorum ben daha yeni 35 oldum. Benim için yeni başlıyor bu maceralar. Çünkü biliyorsun yani Türkiye'de 10 yıl çalışıp kendi mesleğini bırakıp işte Tayland'a yerleşenler var.
Evet. Ben işte
Başka ülkelere yerleşenler var.
ben de mesela 7,5 sene falan çalışmıştım mesela. Ben de Türkiye'de çalıştıktan sonra mesela buraya geldim.
Yani senin CV'nin güzel.
Aynen dediğin gibi kişiye göre değişiyor ya. Aynen yani ne dersen de doğru söylüyorsun yani.
Bu her zaman öyle. Ama her zaman ihtimalleri bilerek bilmek, bilerek gitmek ve ilerlemek bence daha faydalı olacaktır. Ben o yüzden her videoda söylediğim yani kesinlikle bir avukatla görüşün. Burada vereceğiniz 100 dolar, 150 dolar arası bir ücret sizin ileride ne yapacağınızı Avustralya hikayenize daha net bir seçenek sunar. Ben bunu öneriyorum sadece. Ülke yani çok güzel ülke. Yani gün batımı, şu anda gün batımı mesela. Yani her yere manzara, her şeyi güzel. İnsanlar ırkçı değil. Bunu mesela ben dert etmiştim gelmeden önce. Çünkü bir savaş geçmiş mazimiz var ya, bu Çanakkale muhabbeti.
Hmm.
Hiç kimsenin umurunda değil yani. Tabii herkesin deneyimleri farklı diyorum. Belki kötü bir suburb'de çok kötü deneyimleriniz oldu komşularınızla, ne bileyim belki okulda.
Evet.
Ama ben duymadım. Sen duydun mu bilmiyorum. Sen bayağı da nadirdir yani.
Çok az. Ya tabii konuştuğumuz her şey genelleme oluyor. Tabii o yani bu bahsettiğimiz şeyler yani genel genel geçer şeyler oluyor. Bilgiler oluyor tabii. Tabii yani uç uç adam mesela gider uzak bir suburb'de yaşarsın. Countryside'da yaşarsın. Böyle değişik şeyler görebilirsin yani.
Bence oradaki insanlar daha da cana yakın.
Yani olabilir.
Ama orada da işte şey olayı var. Wild life demek istemiyorum. Vahşi yaşam olayı var orada.
Evet.
Ya gerçekten yani benim yaşadığım yerde ben 1,5 metre iguana gördüm ya.
Şunu söyleyeyim. Countryside'da yani international'lara ya da işte ne bileyim göçmenlere sıcak bakmayan insan görme şansınız vardır yani şeye göre, city'ye göre daha fazla.
Olabilir. Daha izole yaşıyorlar çünkü.
Tabii city'ye göre daha fazladır. Yani tabii burada hep ihtimaller, ihtimaller üzerine konuşuyoruz.
Ya ben tecrübe etmedim. Sen ettin mi bilmiyorum.
Yani bu bahsettiğim bir countryside, Blackpool diye mesela bir yer var mesela. Şeyde, kuzeyde işte Caboolture'dan falan daha da kuzeyde.
Ya tamam.
Göçmen yok yani o suburb'te. İnsanlar orada doğmuş büyümüş. Yani herkes için demiyorum tabii ki. Yani tek tük böyle tipler görebilirsin. Yani sana ters ters bakan tipler görebilirsin. İhtimal dahilindedir.
Ya bunlar şey Avustralya'da dert edilecek şeyler değil yani.
Ya tabii tabii değil. Yani zaten sadece böyle bir detay bilgi olarak Konuşmuştuk ya. Avustralya'ya parayla gelmenin ne kadar önemli olduğu. Buraya 50 bin dolar cebinde 50 bin dolar parayla gelseydin kalmayı düşünebilir miydin?
Yakaladığım ihtimallere bakarak söylüyorum. Eğer burada bir kalıcı adım atmamışsam, hani bir önce bir ülkeyi tartayım, göreyim deyip acele etmediysem ve bu ihtimalleri tekrar yakaladıysam o parayı Avustralya'da kalmak için harcamazdım. 50 değil 100 olsa da harcamazdım.
Hmm.
Hani bir şeye başlamazdım Avustralya'da. Ama hazır başladıysam da onu terk etmezdim. Ya geldim, cebimde yüklü bir miktar 100 bin diyelim ya, düz olsun 100 bin olsun.
Tamam, 100 bin Avustralya dolarım var.
100 bin diyelim ki
Ne yapıyor 100 bin dolar? 20 milyon mu? 26 milyon mu yapıyor? Öyle bir şey.
2.6 milyon değil mi?
Öyle mi?
Öyle değil mi? Bilmiyorum. İki mühendis matematiğimiz yok, süper.
Bilmiyorum, ben de karıştırdım. Karıştırdım bir saniye. 10 bin, 10 bin, şey, 1000 dolar 26 bin TL yapmıyor mu?
Evet, 10 bin dolar.
10 bin dolar 260 bin, 100 bin dolar 2, ya pardon <laughs> 2.6 milyon.
2 nokta. Evet.
Ya bir ev parası falan gibi bir şey. Tamam, 2.6 milyonum var, 100 bin dolarım var.
Bu ne için yeter? İstediğiniz şekilde herhangi bir okula yükseğe gitmek, belki tekrar üniversite okumak mümkün, onu da bilmiyorum. Diyelim ki ben ülkeyi hiç tartmadım. Dedim ki ben kesinlikle kalacağım burada. Cebimde param hazır. Ben bu ülkede kalacağım. Direkt başladım bir şeylere ve aynı ihtimalleri elde ettim Türkiye'de.
Evet.
O zaman bu yaptığım yatırımı, ülkeye yaptığım, harcadığım parayı yakmazdım Türkiye için. Bu benim kendi kişisel tecrübem ama.
Yani kalırdım diyorsun.
Kalırdım ama işte ülkeyi tartıyorum. Bir 6 ay bir göreyim, kültürünü belki sevmeyeceğim. Belki atıyorum havasını sevmeyeceğim. Olabilir yani, sonuçta izole bir ülke. Yani bilmediğin bir şeyler kapabilirsin ya da bilmediğin bir alerjin ortaya çıkabilir burada tamamen. Ya bunları düşünüyorum ben, daha şey değil, daha spesifik şeyler değil.
Hmm.
Diyelim ki bu süreçte ben yine aynı şartları yakaladım Türkiye'de. Ben hiçbir şekilde o parayı işte Avustralya'da kalmak için harcayayım demezdim. Ben geri dönerdim yine. Ya bu çok basit. Yani kalmak isteyen şartlarını zorlar kalır. Tabii maddiyat çok önemli. Çünkü Avustralya hükümeti şu anda dünya üzerindeki en pahalı vizeyi veriyor. Ben mi yanlış biliyorum?
Evet,
Temmuz 1'den müthiş bir zam ya.
öğrenci vizesi 2000 dolar oldu, değil mi?
Evet. Ya bence çok yüksek bir ücret. Yani
Dünyanın en pahalı vize başvuru ücreti.
ve bu ülke mesela şey değil, uygun bir ülke değil. Yani ülkede yaşamak maliyetli bence. Ne ucuz diyebiliriz? Araba fiyatları ucuz. O da Türkiye'de çok pahalı olduğu için. Benzin fiyatları ucuz. Yeme, gıda fiyatları o kadar uygun değil bence.
Hmm,
Tamam yani yine uygun ama öyle wow çok uygunmuş dediğimi hatırlamıyorum ben bir şeyde.
tabii.
Bilmiyorum. Bana ev fiyatları çok uçuk geliyor.
Evet, ev fiyatları zaten şu an bir ev krizi var ya Avustralya'da.
O da mantıklı bu kadar.
İnanılmaz yüksek.
Kiralar da mesela o yüzden biz diyoruz yani 1 artı 1 bir eve kira vereyim demeye çalıştığın zaman Çok yüksek maliyetli. Ama işte gözünü karartan adam ya da işte kararlı olan kişi paylaşımlı ev ya da tek başıma hiç fark etmez. İşte günde 12 saatte çalışırım, haftanın 7 günde çalışırım. Ben bu ülkede kalacağım. Çok beğendim der. Başka çarem yok der. İşte sebebi kendine ait.
O zaman şu soruyu sorabilir miyim sana? Seni zaman makinesine koyuyorum.
Hı hı.
Tarihleri Kasım 2024 yapıyorum.
Evet.
Avustralya'ya bilet aldığın güne koyuyorum ve şu anki bilgilerinle.
Tamam. Yine gelirdim. Tecrübe etmek isterdim yani Avustralya.
Yani o bu bir yılı yine yaşamak isterdin yani.
Tabii niye olmasın?
Yani o zaman bu bir yıldan hiçbir şekilde pişmanlığın yok.
Ben Avustralya'ya gelip pişman olan bir insanla tanışmadım. Tanışacağımı da zannetmiyorum.
Hmm.
Ben bilmiyorum yani. Ya keşke işte şunu yapmasaydım da bunu yapsaydım Avustralya'da. Ama ya Allah kahretsin Avustralya keşke gelmeseydim falan filan ben hiç duymadım.
Ben pandemi öncesinde geldiğim için buraya oradan da arkadaşlarım var bayağı.
Hı hı.
Bir arkadaşım bana şey dedi. Yani keşke pandemi olduğunda pandemide gitseydim dedi mesela. Yani bunu böyle laf arasında birçok insan söyler de bu arkadaşım gitmek isterdi yani. O pandemide Türk Hava Yolları böyle bir uçak kaldırmıştı gitmek isteyenler için.
Hı hı.
Ya bazıları gitmişti, bazıları gitmedi falan. O arkadaşım da gitmedi. Dedi ki keşke gitseydim o zaman. Şey
Bu hep şey değil mi? Hep beğenmediğimiz ya da yapmadığımız ihtimali daha iyi görmez miyiz?
ya evet işte ona da gelecektim.
Belki onu yaptığı senaryoda da keşke gelmeseydim diyecek.
Evet.
Kişinin kendi tercihlerini ne kadar düzgün yaptığına inanmasıyla alakalı. Ben o yüzden diyorum Avustralya yine olsa yine gelirdim ben.
Evet abi. Geçen Nuri Bilge Ceylan'ın bir videosunu görmüştüm. İnsan diyor her zaman mutluluğun yani uzakta bir yerde vazgeçtiği bir şeyde olduğunu sanar diyor.
Yani imkansıza ulaşmaya çalışmak daha tatlı geliyor.
Yani
Çünkü imkansız olduğunu biliyorsun ya.
baktığın zaman bilmiyorum belki de bana da uyuyor onu söylediği şey.
Belki o zamanki şartlar daha farklıydı.
Yani toplumu değiştiremiyorsun. Mesela toplumdan şikayetçisin, tamam mı? Ama mesela Avustralya'ya geldiğin zaman ya da başka bir Avustralya gibi başka bir ülkeye geldiğini düşün. Yani farklı bir topluma geliyorsun ve aslında o seni mutlu edebilir.
Evet.
Çünkü yani insan yaşadığı toplumdan etkileniyor yani dönüşüyor. Yaşadığı toplum onu dönüştürüyor aynı zamanda.
Ya tabii ki.
Aslında bu bir yanılsama olmayabilir de diyorum ben kendimce.
Kişinin kendi farkındalığıyla alakalı bir durum. Yani ben şuna da inanıyorum. Genelde kendini çok özel zanneden arkadaşlar işte ya Türkiye bana göre değil işte ben daha iyi memleketler ya da daha iyi bir çevre toplumu hak ediyorum mantığıyla ilerleyen insanlar nedense yurt dışına çıktığı zaman sosyal açıdan müthiş bir hüsrana uğruyorlar. Acaba bunun sebebi seçtikleri toplumun yanlış olması mı, ülkenin kültürünün, yoksa kendilerinin özgür bir ortamda yani medeni olarak nitelendirdikleri ortamda Aslında oraya uygun olmadıklarını fark etmesinden doğan hayal kırıklığı mı? Çünkü insanı oraya koyuyorsun.
Yani
Yani sonuçta bu kişi medeni ya da nasıl diyeyim, daha iyi bir toplumu hak ettiğine inanıyor kendi içinde. Yani mevcut toplumun onu geriye götürdüğüne inanıyor.
evet. Evet.
Şimdi bu kişiyi medeni ya da o hayalindeki ütopik toplumun arasına koyduğumuz zaman ya işte arkadaş olmuyorlar benimle ya da işte sosyalleşmek çok zor.
Evet.
Bence benim gördüğüm, buradan çok farklı milletten de insan var, sen de biliyorsun. Bence hiç bunlar zor değil. Bence genel olarak bizim kendi toplumumuzun kültüründen etkilendiğimiz ya da kendimizi özel bir noktaya koyduğumuz için insanlar mesela gerçek karakteri, yani tamamen özgürsün burada. Gidip ben yoldaki herhangi bir insanla da konuşabilirim. Demek ki sorun aslında senin o beğenmediğin ülkedeki, yani kendi ülkendeki toplum ya da çevren değil, sorun sendeymiş.
Hmm.
Yani sen sırf toplum seni anlamıyor diye içine kapanık bir insan şeklindeydin. Aa tamam abi, bak burası süper bir toplum. Hadi keşfet kendini, kanıtla kendini ya da işte buna bir şeyin var.
Ya bir de
Abi olmuyor. Beni dışlıyor. Hayır, kimse seni dışlamıyor. Bu toplumun, mevcut şu an bulunduğumuz ülkenin, yurt dışında bulunduğumuz ülkenin toplumunun kendi kültürel olayları var. Sen de anlattın. Adam mesela geliyor, çocukluğunda oynadığı körebe diyelim. Onu anlatıyor ve sen bilmiyorsun. Ya da sen benimle körebeyi konuşsan Ozi de onu bilmiyor.
bak ben toplum şey
Ya buradan yanlış anlaşılmasın. Ben kendi toplumuma bir şey demiyorum. Ben bu gördüğüm bir eleştiri. Yani bunu mesela insanlar beyninde yer etmesini istiyorum. Bir yurt dışına çıkarken daha geniş açıdan bakabilsinler. Her şeyi kişisel algılamasın.
ama yani Türkiye'deki kodlar bambaşka. Evet, dediğin gibi birçok şeyi insanlar Türkiye'de ırkçılık olarak algılıyor. Ama bu kültürel farklar yani.
Bence biraz kültürel farkı ırkçılık zannetmeyin kısaca.
Adam onu da insan yaşayarak öğrenir yani. Ona da bir şey diyemeyiz.
Abi ben mesela bunu bir kere gördüm ya. Instagram'da bir post gördüm. İnsanlar kendi aralarında şakalaşıp gülüyorlar. Kültürel şakalar bizde de hani çeviri yaptığın zaman bile anlaşılmayan kelimeler var. Şimdi insanlar orada gülüyor ve adam kendini dışlanmış hissediyor. İşte bu tribe girmenin bir manası yok. Eğer bu ülkede yaşamayı kabul ettiysen ve bu topluma adapte olmak istiyorsan bu durumlara maruz kalman gerektiğini bilmen lazım bu arada.
Evet, doğru. İnsanın elinde olan bir şey değil. Benim demek yani sana katılıyorum ama o insanın elinde olan bir şey değil. Yani insanın yani tabii tabii.
İşte ben buradan uyarıyorum hani bunları böyle algılamasınlar diye. Yani net ırkçılık var mı? Net ırkçılık da vardır eminim. Yani ben dediğim gibi hiç kimseyi ya da hiçbir toplumu ya da kendi ülkemi kötülemiyorum ben burada.
Ya tabii ki canım. Tamam.
Benim anlatmak istediğim, ya tamam maddi zorluklar olacak, işte yurt dışında olmanın zorluğu, kültürel zorluklar olacak ama bu sosyal zorlukları da lütfen yanlış değerlendirmeyin. Manzaramız da güzel.
Evet. Bu arada Altuğ'un evine gelmiş olduk.
River kenarı.
Buradan sağa mı döneceğim?
Sağ abi. Biraz böyle bir U sıkıntımız var burada.
Tamam, yaparız.
River kenarında ya resmen maksimum alanı kullanmışlar. Sıfır verim.
Altuğ yarın 24 saat içinde
26 ya. 26 saate pardon.
Türkiye'de olacak. Bu macera, Avustralya macerası burada bitti. Geleli daha 6 hafta olmuştu. İlk videoyu yaptık.
Sonra iki video daha yaptık. Şimdi son video.
Hem de bir manzaranın fotoğrafını çekeriz.
Tamam. Altuğ'un evine şu aşağı mı inmem lazım?
Böyle direkt böyle burundan ver abi.
Şöyle bakayım o zaman.
Buradan araba girebildiği sürece sıkıntı yok. Zaten 1-2 saat dursa da bir şey demiyor. Ya ev sahibim çok iyi.
Vallahi zaten çok da duramayacağım.
Seviyorum. Evet biliyorum.
Ne oldu? Hı.
Çok yakınsın sana, o yüzden öyle. Arkadaşlar görüşmek üzere ya.
O zaman yolun açık olsun diyorum kardeşim.
Abi her şey için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Keyifli bir serüvendi ama. Hem video serüveni olarak hem Avustralya serüveni olarak yani iyi ki dediğim şeylerden.
Evet, güzel bir serüvendi. İyi ki aynen. İnşallah ulan benim de mikrofon uçtu. Neyse. İnşallah Türkiye'de yine görüşürüz.
Denk gelebilir miyiz?
Aynen. Geliriz ya, İstanbul'da geliriz diye düşünüyorum. O zaman herkese bu videonun da sonuna geldik. Altuğ'u yarın Türkiye'ye uğurluyoruz Avustralya'dan. Bir sonraki videoda bir sonraki konuğumla
Görüşmek üzere.
görüşmek üzere diyelim.
Kendinize dikkat edin.
Herkese bol şans.